Şöyle. Böyle böyle ilk bunu izleteceğiz, tamam mı? Bak. Bizimle Mobizen şöyle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dünya Süper Lig oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni bir şey bulduk, artık videolarımız hep animasyonla başlayacak değil mi Burak'cığım?
Evet.
Oyuna başla. Dünya Süper Lig çok güzel bir lig oyunu. Dünya değil mi Burak? Burak B ile oynayalım hemen arkadaşlar.
Ben de oynayayım ya. Ben tamam, ilk önce ben oynayayım.
Sen oyna.
Çekilir misin?
Arkadaşlar reklam çıkarsa özür dileriz çıktığı için.
Çıkamaz, çıkmaz.
Gel Burak'cığım. Direkt basa basa hızlı hızlı geç.
Bas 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 bas.
Hazır mısın?
Şimdi
Burak.
İstersen bu da cezalı olabilir.
Yok. Bu olmaz.
Çünkü futbol oyunu değil mi?
Evet, karşılıklı oynamıyoruz ki. Karşılıklı oynarsak.
Biz yemeyiz.
Ya arkadaşlar bir gün tuz cezalı bir oyun yaptık. Onu bulmak için şey yazın. Oyun teknesi Burak tuz cezalı Skyblock yazın. O çıkar.
Ama blocuk yazmadım. Blok yazın. Blok. Hmm.
Blocuk diye ben yazdım Burak'cığım, blocuk. Arkadaşlar bu arada da, da Dünya Süper Lig'in gelmesi için like atmayı unutmayın.
Ah.
Arkadaşlar yakında Bonbon Craft da bitecek, onu bilin. Çünkü o uzun sürmeyeceğini ben size söylemiş miydim hatırlamıyorum ama o uzun sürmeyecek Bonbon Craft. Craft onu kapatıp yeni bir seriye başlayacağız.
Kaç dakikalık yapsın sen bu maçı?
üç dakika galiba.
Beş de olabilir. Beş daha çok diye.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar ama animasyonu beğendiyseniz söyleyin. Beğenmediyseniz animasyonu değiştirelim. Bu arada ben buradan birine selam söylemek istiyorum.
Penaltı yaz. Ya.
Faruk Ali Bozkurt adlı bir arkadaşımıza buradan selam söylemek istiyorum. Online kafa topundan bizleri de arkadaş.
Bir de online kafa, eğer o videoyu bulamazsanız online kafa topunda da şey yapacağız, cezalı yapacağız ama bu sefer limon cezalı olacak.
Evet.
Onu da, da bir gün çekeceğiz inşallah.
Arkadaşlar ya. Vallahi otuzlu yemek çok zor bir işti. Ben yedim bu arada. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun?
Evet.
Dedim ki cezalı olsun dedim. üç saniye geçmeden ben aşağı düştüm.
Oo, kafaya gel.
Gerçekten öyle bir şey olamaz. Bırak şuradan direkt geçelim.
<laughs> Ama kafa çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Bu kafaya on iki like. Ah.
<laughs> on iki like istiyoruz gerçekten de.
Viyo, viyo.
Arkadaşlar biz fazla video atıyoruz ki YouTube kanalımızı onaylasın.
Viyo, viyo. Dur adamları deli etmeye bir dakika.
Dur bırak dur. Ee, arkadaşlar biz çok fazla video atmaya çalışıyoruz ki YouTube kanalımızı onaylasın ve on beş dakikadan fazla video gelsin istiyoruz. Bu arada yeni bir seriye başladık. Survivor serisi birinci bölümü attık.
Evet, benim ölme günümdü.
Evet, Burak'ın ölme günüydü ama yine de sen buldun öyle öyle.
<gasps> Aynen sen bulmadın.
Arkadaşlar o videoyu izlerseniz Burak'ın sürekli ölümünü göreceksiniz ama şeyi de gör şey de var.
Aa,
Arkadaşlar bu Röveşata'yı deli bir like. on iki on iki falan da istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir de altıncı gol, ben dışarı çıkacak zannettim.
Bence şu Kaplan K nokta Jines var ya, onun adını ne şey koyalım.
Hmm.
Şu Musa Sow. Yavaşlatayı po atıyor yani.
Dur lan, bence Suarez koyalım.
Yok ya. Kaplan Jines. Daha demin altıncı golü Kaplan Jines attı değil mi? Biz buna Kaplan Jines.
Galiba durulamaz mantar.
Hangisi attıysa ona, onun adı artık Musa Sow.
Diğerinin adı da bari lan sonrası.
E, Lens, Lens'i arkadaşlar çok seviyorum, acayip şey.
Ama diğeri
Bir de Lens yazıyormuş, ben sizin videolarınızı izliyorum. <laughs> Bu videonun alt yorum kısmını.
ama Türkçe o bilmiyor ki, o Portekizce biliyor.
E ama
Aa o aynen onlar Hırvat.
öğreniyor.
Onlar Hırvat.
Hakemle konuşabilmek için öğreniyor. Aslında hakem de öğreniyor ondan.
yedi sıfır Fenerbahçe ile oynuyoruz.
Fenerbahçe.
Ne güzel espri yaptım. Esprimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bilerek gol at.
Arkadaşlar bu arada da herkes Minecraftçıların sitesini biliyorsa lütfen Minecraftçılara yazsın.
Eee.
Minecraft Peppa Editörü'ndeki Skywars'la ve Bedwars'ı kaldırmışlar arkadaşlar. Gerçekten bir arkadaşımız Bedwars istiyor ama çekemiyoruz gerçekten de.
Oy oy.
De herkes, ben bir siteyi bilmiyoruz. Siteyi siz biliyorsanız Minecraft Minecraft kurucularının lütfen arkadaşlar o siteye yazın ki Minecraft Pocket editörüne ne şey gelsin.
Al sıra sende. Dur arkadaşlar ben iki dakika şu ekranı döndüreyim.
Minecraft Pocket editörüne ne Bedwars'ta Skywars'ı geri getirsinler.
beş dakikalık aynen beş dakikalık açmışsın.
Ama animasyon da vardı. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.